Bebeği aşağıda taşıma hissi. Çoğunlukla hakikaten sadece bir his, gerçekte olmayan bir şey. Anne adayları bize sıklıkla şu şekilde geliyorlar. Bebeği daha aşağıda hissediyorum. Hamileliğin özellikle ikinci yarısından itibaren veya bir arkadaşım dedi ki senin karnın düşmüş. Halbuki ultrasonuna bakıyoruz. Hakikaten de yerinde duruyor yani bebeğin başı aşağı falan düşmemiş, aşağı inmemiş ki olabilir de. Böyle olduğu zaman bu erken doğum anlamına gelir mi? Erken doğum olacağı anlamına gelir mi? Sıklıkla gelmez. Eğer beraberinde bir kasılma yoksa, eğer beraberinde rahim ağzında bir incelme yoksa, ultrasonografiyle bunu bakabiliyoruz artık. Veya rahim ağzında muayenede bir açılma yoksa, bebeğin başının aşağı inmiş olması erken doğum belirtisi değil. Ha bir de şu var, hamileliğin son haftalarında bebeğin başı aşağı inmedi, herhalde normal doğuramayacağım, ne zaman inecek gibi bir şey var. Hamileliğin son haftalarında bebeğin başı son birkaç hafta içerisinde de inebilir. Doğum esnasında, doğum eylemi esnasında da inebilir. Yani bebeğin başı ta yukarıdayken doğum eylemi başladı, rahim ağzı açılmaya başladı. O zaman bile bebeğin başı aşağı inebilir. Yani bebeğin başının aşağıda olması e, hissini ve kriterini hamilelikte anormal bir sorunla bağdaştırmamak lazım.